Susun be! Diliniz kurusun! Şomazlılar! Beni asamazsınız, çünkü gıdıklanırım!
Biz soyguncu değiliz, ilaç satıp para kazanan üç arkadaşız.
Bu kanlı soyguncuları hükümetin bana verdiği yetkiye dayanarak asıyorum. Bundan sonra kasabamız huzura kavuşacaktır.
Yo, hayır, asamazsınız! İstemiyorum, Şerif'i dinlemeyin, yalan söylüyor!
İpleri takın.
Şerif, bir şeycikler demem, sürüm sürüm sürünürsün inşallah!
İşaret verince atlara vuracaksınız.
Ay, oy, of, aman!
Ya yapma be kardeşim, ne olur yalvarırım. İşlerimiz vardı, onları bitirip gidelim bari.
Ya ben korkudan sıkıştım! Ay ya, ey. Ya insana asılırken son isteği sorulur be! Benim de ufak bir isteğim var, beni 200 sene sonra asın!
Beni de! Çabuk yakalayın!
Kımıldama! At silahını! Sana at silahını dedim!
Hadi, hadi albay, hadi albay.
Hadi, hadi bakayım.
Çekil be!
Evvela beni çözeceksiniz.
Hadi be sen de.
Herifler. Hadi çözeyim. Dur.
Sen...
Seni...
Hadi!
Çöz. Dur seni çözeyim. Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Canım çekti be!
Ay, yapma ya.
Oh! Ha, ha, tabii faul yaptın. Vurma be! Hadi, he, sen de.
Hadi, hadi. Ha.
Çöz, çöz, tamam, tamam.
Dur, dur albay, dur. Çekil ya. Çekilsene be!
Tamam, ben çözdüm, çözdüm. Buldunuz öküz çocuğu, vurun bakalım boyuna.
Aman öküze bak.
Ah be! Hadi bakalım.
Tamam, şu yuları da çıkaralım.
İkiniz birden beni çözün.
Dur, dur, dur.
Of, dünya varmış be! Bizi kim kurtardı acaba?
Şimdi ne yapacağız? Gideceksiniz.
Ay, korkun! Kim bu be?
Fiyakalı bir adam işte.
Derhal bu toprakları terk edeceksiniz. Yoksa sizi yakalarlarsa sağ komazlar. Hadi basın!
Fiyakalı dedik şımardı. Bizden ne istiyor acaba?
Bizi o kurtardı galiba.
Dur ben sorayım bakayım. Programımıza başlamadan evvel sizi selamlarız. Bizi sen mi kurtardın delikanlı?
Evet.
Ay yaşa!
Yaşa! Eksik olma!
Bizi o kurtarmış.
Sağ ol, teşekkürler.
Ne emredersen yaparız.
Tabii. Hem de seve seve. Delikanlı, dile bizden ne dilersin?
Hiçbir dileğim yok. En kısa yoldan uzaklaşın. Her tarafta sizi arıyorlar. Benden bu kadar. Hadi gazlayın.
Hey fiyakalı, nereye? Ne güzel laflıyorduk be!
Bizi bırakıp gidemezsin.
Tabii gidemezsin. Gidemezsin çünkü biz buraların yabancısıyız, kayboluruz sonra.
Ay ben korkudan sıkıştım, şimdi gelirim.
Gel buraya sersem, nereye gidiyorsun? Bu adamdan pekala istifade edebiliriz.
Tamam, albayım haklı. Bu adam dişli bir adama benzer.
Tamam, fikrime çok güzel bir akıl geldi, gelin. Bak şimdi, orada.
Her tarafı aradık ama üç adamı hiçbir yerde bulamadık.
Bulamadınız ha. Büyük bir fırsatı kaçırdık. Kasabaya gelen yabancıya bir yerde rastladınız mı? Gördüğünüz zaman icabına bakın. Şerife de haber sal, bir hafta içinde ikinci altın sevkiyatı için hazırlık yapsın. Yapacağımız bu soygunu da 3 kişiye yüklemeliyiz.
Anlıyorum.
Dallas Bankası'nın altınlarını Kansas'a götürecek olana 10.000 dolar verilecek. 10.
Ağır ol bakalım delikanlı. Ver silahını.
Hii.
Aman!
İyi çaktı herif. Biri uzanmış yerde, erkeklik var serde. Ne yapıyor, güneşleniyor galiba ha?
Dur bakayım nabzını dinleyeyim anlarım ben.
Sahiden ölmüş mü?
Hayır, yalandan ölmüş.
Tanrı bütün günahlarını affetsin senin.
Bizim de, bizim de.
Bir ölüyle vakit kaybetmeyelim hadi.
Ferdinand geliyor, gidelim.
Onun şapkası yeni, bu eski. Ha! Ay aklıma geldi, unutuyordum az daha. Şu yel kovanı düzeltelim, saat 11.
Albay bak, bizimki bir şey yapıyor be.
Ha.
Ya birkaç kuruş dolmuş parası bırak be!
Sana ne be, adam bana bahşiş veriyor! Ay!